Felsefe kanalından herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi ben birkaç yıldır bazı felsefe dersleri veriyorum. Ve bu derslerin kayıtlarını özellikle bir takım talepler gelmesi doğrultusunda satışa çıkarmaya karar verdim. Bunlar arasında neler var? Ateizm argümanları var, Tanrı argümanları var. Bunun dışında zihin felsefesi var, epistemoloji var, metafizik var. Bu tarz alanlarla ilgili bir takım standart ders formatında ve hafta hafta bu konularla ilgili temel problemleri anlattığım bir takım ses kayıtlarım var elimde. Ve bunları talep edenler olduğu zaman bu nedenle burada da bu derslerle ilgili ufak bir tanıtım paylaşmak istedim sizlerle. Eğer derslerle ilgileniyorsanız bu tanıtım ses kaydının altında derslerle ilgili detaylı açıklama yaptığım flood'u ve benim profilimi bulabilirsiniz. Eğer kayıtları satın almak isterseniz bana ulaşarak bu konuda ödeme bilgileriyle ilgili vesaire konuşabiliriz. Şimdiki kesit ateizm argümanları dersinden olacak. Bu ders yeni eklendi. Geçen yıllarda yapmadığım bir dersti. Kayıtlarını e, yeni yaptığım bir ders, o yüzden telefondan ve daha kaliteli bir şekilde yaptığım bir kayıt oldu. Bu kesit naturalizm argümanları haftasından olacak. Naturalizm argümanları haftasında bahsettiğim argümanlardan biri genel olarak böyle yerel teizmlerle ilgili bir takım karşıt argümanların naturalizm lehinde kullanılıp kullanılamayacağı ile ilgili bir kesit bu. Yani biz sırf teizmin tanrısını, teizmin mutlak kudretli, mutlak iyi, mutlak bilgili vesaire tanrısını eleştiren bir takım argümanlar öne sürerek naturalizmin olasılığını arttırabilir miyiz sorusuyla ilgili bir kesit olacak. Umarım beğenirsiniz ve dersler ilginizi çekerse bana ulaşmaya çalışırsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni bölümümüzde umuyorum ki bu pazar günü göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. İlk argümanımızla başlayalım o zaman. Antiteistik argümanlar ve naturalizm. Şimdi buradaki anlamda antiteistik argümanlar spesifik olarak teistik tanrı tasavvuruna, yani iyi olma türü ahlaki karakteristikleri içeren tanrı tasavvuru diyelim buna. E, bu tasavvura karşı öne sürülen argümanlar genelde ya da e, teistik tanrının sahip oldukları bir takım sıfatlardan vesaire ortaya e, e, nasıl diyelim yola çıkan argümanlar. İşte mutlak kudret, mutlak iyilik, mutlak bilgi gibi sıfatların kendi, kendi içlerinde ya da birbirleriyle çeliştiğini iddia eden bir takım argümanlar var. Bunlara antiteistik argümanlar diyelim. Yani spesifik olarak teistik tanrı tasavvurunun belli unsurlarını eleştiren ateizm argümanları diyelim. İşte e, ne gibi argümanlar var tekrar söyleyecek olursak, hem sıfatlar arası çelişki argümanları olduğu gibi kötülük problemi, dini çeşitlilik, tanrısal gizlilik vesaire gibi e, bir takım argümanlar söz konusu e, bu antiteistik argümanlar ailesinde. Peki antiteistik argümanların başarılı olduğunu varsayalım. Yani sadece teizmin olasılığını ciddi bir şekilde bizim argümanlarla e, düşürebildiğimizi varsayalım. E, diyelim ki Tanrı'nın <coughs> ve naturalizmin olasılıklarını en başta yüzde elli yüzde elli kabul ettik. Ki bu hem naturalizmin savunucuları için hem Tanrı'nın savunucuları için iyimser bir rakam. Ee, hani biri elliden çok daha yukarı olduğunu Tanrı'nın söyleyecektir. Diğeri naturalizmin elliden çok daha yukarı olduğunu söyleyecektir. Ama her neyse biz Meseleyi basitleştirmek adına elli elli kabul ettik. Peki bu durumda ikisinin de olasılığı eşitse e, teizme karşı bir takım argümanlar sunmamız halinde, yani sadece antiteistik argümanlar sunmamız halinde her argüman Tanrı'nın var olma ihtimalini de sanki düşürüyormuş gibi görünüyor. Çünkü karşı tarafın pozisyonunun, doğaüstücü pozisyonun <coughs> belli bir versiyonunun olasılığını düşürüyor e, bu argümanlar. Ve öte yandan söz konusu argümanlar, işte kötülük, dini çeşitlilik, tanrısal gizlilik gibi e, pek çok e, doğaüstücü görüşün, diğer teizm dışındaki doğaüstücü görüşlerin olasılığını ya değiştirmiyor ya da e, çok az arttırıyorsa da arttırıyor. Öte yandan e, söz konusu argümanlar teizmin olasılığını çok ciddi bir şekilde düşürüyor, varsayalım ki antiteistik argümanlar. Bu durumda elli elli olan durumdan gelebileceğimiz tek nokta te- teizmin olasılığının yüzde elliden daha aşağı olduğu bir noktaymış gibi görünüyor sanki. Çünkü e, doğaüstücülüğün önemli bir versiyonunun olasılığını düşürdük. İkisinin de olasılığı doğaüstücülük ve Tanrı'nın e, pardon doğaüstücülük ve e, naturalizmin başta yüzde elli yüzde elli idi. Bu durumda elli, ellide sabit durması da Tanrı'nın e, ya da ellide e, ellinin yukarı çıkması da mümkün değil. E, o zaman aşağı inecek gibi görünüyor. Yani sırf antiteistik argümanları savunarak da sanki biz naturalizmin olasılığını arttırabiliriz gibi görünüyor. O nedenle naturalizm lehinde spesifik argümanların yokluğunda dahi e, teizmi eleştiren argümanların başarısı <coughs> naturalizm lehinde iyi bir gerekçe sunabilir. E, ancak ne kadar iyi bir gerekçe sunabilir e, bu olasılık düşürme söz konusu olsa dahi? Bu tamamen şeye bağlı. Teistik tanrının olasılığının teistik olmayanlara nazaran, onlara kıyasla ne kadar olduğuna bağlı. Eğer teistik tanrı bütün tanrı, tanrı tasavvurları içinde en muhtemel olanıysa, diğerlerinden çok daha makul bir görüşse, siz belli bir görüşün en makul versiyonunu e, ciddi bir şekilde eleştirip onun olasılığını ciddi bir şekilde düşürdüyseniz şayet, e, o görüşün kendisinin de olasılığının ciddi bir şekilde düşeceğini görürdük sanki. Yani bir görüşün en ciddi versiyonunu eleştirmeniz, e, diğer versiyonu eleştirmeseniz de direkt olarak o görüşün topluca olasılığını sanki bayağı bir düşürürmüş gibi görünüyor. İşte evrim teorisinin iki versiyonu olsun varsayalım ki. Biri çok makul bir evrim teorisi olsun. Biri de çok az kişinin savunduğu acayip problemleri olan bir e, evrim teorisi versiyonu olsun. E, ve siz yaratılışçılıkla bunun ihtimalini karşılaştırıyorsunuz. Yaratılışçılık başta yüzde elli olsun, evrim başta yüzde elli olsun. E, bu durumda sanki en makul evrim teorisini çürütmeniz halinde hem yaratıl, yaratılışçılığın olasılığının ciddi bir şekilde arttığını hem de evrimin toplam olasılığının e, ciddi bir şekilde azaldığını görürdük sanki. Yani bir görüşün en makul versiyonunu, en yüksek olasılıklı versiyonunu çürütmeniz ya da iyi bir şekilde eleştirmeniz halinde E, o görüşün her ne kadar başka versiyonları o eleştiriden etkilenmese de görüşün toplam olasılığı ciddi bir şekilde düşecek gibi görünüyor. Bu nedenle antiteistik argümanlar naturalizmin olasılığını arttırırdı ciddi bir şekilde. Şayet e, teizm e, en makul e, doğaüstücülük versiyonuysa ya da en makul tanrı tasavvuruysa aynı şekilde. Ee, yine bazıları şunu söylüyorlar bu argümanlarla ilgili olarak, antiteistik argümanların e, naturalizmi çok ciddi bir şekilde desteklediğini söylemekle ilgili olarak. E, teistik ya da en azından ahlaken bir miktar iyi olan, yani ahlaken nötr ya da kötü olmayan tanrının olasılığının biz daha yüksek olduğunu gösterebilirsek şayet diyorlar. Bu durumda pek çok antiteistik argüman aynı zamanda genel olarak Tanrı'nın ihtimalini de ciddi bir şekilde düşürecektir diyorlar. Çünkü en makul Tanrı tasavvurları az çok iyi olan ya da çok iyi olan e, Tanrı tasavvurları ise şayet e, bu durumda e, iyi bir Tanrı'yı çürütmeniz sizin Tanrı hipotezinin toplam olasılığını ciddi bir şekilde düşürmenize neden olacaktır gibi görünüyor. Peki bizim Tanrı'nın iyi olduğunu düşünmek için ya da varsaymak için en azından nasıl gerekçelerimiz var? E, bir gerekçe şu. Tanrı bir zihne sahip bir kere. Kendisi düşüncelere sahip, gerekçelere sahip, e, belli şeyleri e, en azından minimal olarak düşünecek olursak bir zihin, e, düşünebiliyor bir varlık olması gerekiyor. Eğer Tanrı ahlaki gerçekleri, kav- gerekçeleri kavrayabilecek potansiyele sahipse, çünkü Tanrı bir zihin, yani zihinsel bir varlık, e, düşünebiliyor. E, bu durumda aksi yönde güçlü bir gerekçemiz yoksa bizim, biz o Tanrı'nın ahlaken nötr olmasını beklemezdik sanki. Çünkü o bir kişi, kişiler de en azından asgari düzeyde rasyonel varlıklar, sahip oldukları gerekçelere yanıt verebiliyorlar. O gerekçeler yönünde inançlara sahip olabiliyorlar. Dolayısıyla Tanrı'nın aksi yönde bir gerekçe olmadığı müddetçe biz ahlaken nötr olmasını değil ve belki ahlaken tamamen iyi olmasını da değil ama en azından iyi olmaya daha yakın olmasını beklemeliyiz sanki. Yani zihine sahip, gerekçeleri kafasında tartabilen bir varlığın Ee, iyi bir varlık olması ihtimali sanki daha yüksekmiş gibi görünüyor. Kötü bir varlık olmasına ya da ahlaken tamamen e, nötr olmasına kıyasla. E, dolayısıyla Tanrı bir zihin olduğu için ve gerekçeleri tartabilen türden en azından belli miktarda rasyonel bir varlık olduğu için nispeten iyi bir Tanrı'nın var olma olasılığı daha fazla sanki kötü ya da ahlaken nötr bir varlığa kıyasla. E, o halde antiteistik argümanlar şayet iyi bir tanrının olasılığı kötü bir tanrıdan ya da nötr bir tanrıdan çok daha fazlaysa e, antiteistik argümanlar e, tanrının direkt olarak olasılığını da ciddi bir şekilde düşürebilirmiş gibi görünüyor sanki. E, tabii bu argümana çok sayıda ateist katılmayacaktır. Pek çok ateist <coughs> e, şunu düşünmüyor mesela. E, Tanrı'nın e, iyi olduğunu varsaymak için herhangi bir gerekçemiz olduğunu düşünmüyor. Nötr olduğunu da varsaymak için iyi gerekçelerimiz olduğunu düşünüyor. E, ya da en azından eşit derecede iyi gerekçelerimiz olduğunu düşünüyor. Ve şey olduğunda da e, Kötü olduğunda da yine benzer bir şekilde karşıt yönde iyi gerekçelerimiz olmadığını düşünüyor. Yani bu hipotezleri yaklaşık olarak eşit alıyor. Kötü, nötr ve iyi Tanrı'yı. Ancak ben e, nispeten şeye eğilimliyim. Ee, hani bir zihnin gerekçeleri tartabilen, onlara yanıt verebilen bir zihnin en azından iyi e, bu ahlaki gerçekleri kavrayabilecek türden bir e, varlık olduğu için zihinler en azından iyiye daha fazla eğilim göstereceğini düşünüyorum. E, bu nedenle de nötr bir tanrıdan ya da kötü bir tanrıdan daha olası, olası buluyorum ben e, söz konusu tanrıyı. E, burada metaetikle ilgili çok küçük bir parantez açmam gerekiyor ama mesela ahlaki motivasyon konusunda bir tartışma var meta, metaetikte. E, metaetik ahlakın e, en böyle üst e, düzey, yani yukarıdan bakan sorularını soran alan. İşte ahlak objektif midir? E, ahlaki inançlar bizi ahlaklı davranmak için motive edebilir mi? Ahlaki önermelerin anlamı nedir vesaire ya da ahlakın objektif olmasının anlamı nedir gibi. Ee, işte şu iyi midir, bu iyi midir ya da şu eylem doğru mudur, bu eylem doğru mudur gibi şeylerin e, yani birinci dereceden ahlaki sorular dediğimiz direkt eylemlerle ilgili ya da yapılacak şeylerle ilgili benimsemeniz gereken ilkelerle ilgili e, şeylerden bahseden birinci derece etik dediğimiz alanın aksine ikinci dereceden etik yapıyor metaetik dediğimiz alan ve etiğin doğasına, etiğin statüsüne, e, ahlaki gerçeklerin, ahlaki önermelerin statüsüne dair metafiziksel, epistemolojik vesaire e, onlara dair sorular soruyor. Her neyse, motivasyon konusundaki tartışmaya dönelim. E, motivasyon konusunda dediğim şey şuydu. Şimdi ben şunu varsaymıştım. Akıl yürüterek vesaire Tanrı e, doğru inançlara e, sahip olacak ve doğru inançlara sahip olduğu için de ahlaken davranmaya, ahlaki davranmaya ya da ahlaki bir varlık olmaya, ahlaklı bir varlık olmaya, iyi bir varlık olmaya en azından biraz daha yakın olacak. Hani tamamen yakın olması gerekmiyor tabii. Çünkü biz de bazen gerekçelerimizi, gerekçelere sahip olduğumuz zaman bile doğru bildiğimiz şeye motive olamayabiliyoruz. Ama o şeyin doğru olduğunu bildiğimiz zaman sanki bir miktar daha eğilimli olmamız gerekiyor gibi görünüyor o şeyi yapmaya ya da o şekilde bir varlık olmaya. Ee, bu görüş, yani sizin bir ahlaki inancınız olduğu zaman onu yapmak yönünde, o inanç doğrultusunda hareket etmek yönünde en azından bir miktar motive olduğunuz, zorunlu olarak en azından bir miktar motive olmanız gerektiğini söyleyen görüş, e, ahlaki motivasyon içselciliği dediğimiz görüş. Yani ahlaki motivasyon içselciliği diyor ki sen bir ahlaki inanca sahipsen o yönde bir miktar motive olursun. O, o yönde eylemde bulunmakta, o yönde e, tepkiler vermekte bir miktar motive olursun diyor. E, bu görüşün benim savunduğum bu argümanla ilgili iyi bir tanrının olasılığının nispeten daha yüksek olduğuna dair argümana dair de bir takım etkileri var. Bir kere bu argüman motivasyon konusunda içselciliği varsayıyor meta, metaetiksel, metaetik açısından. Neden varsayıyor? Çünkü biz diyoruz ki Tanrı e, işte düşünüyor, düşünen bir varlık olarak belli sonuçlara varıyor ahlaki gerçeklerle ilgili olarak ve bu gerçeklere vardığı için iyi bir varlık olmak yönünde bir motivasyon duyuyor ve iyi bir varlık oluyor.
Bunu demiştik. E, dolayısıyla bunu demiştik az önce. Öte yandan motivasyon konusunda dışsalcılık dediğimiz bir pozisyon var bir de. Dışsalcılığın dediği şey ise şu. İnançlar kendi başlarına hiçbir şekilde sizi eylemde bulunmaya ya da bir şeyler yapmaya motive etmezler diyor. Neden diyor bunu dışsalcılar? Çünkü dışsalcılıkta e, özellikle Hume'dan gelen bir doktrinin etkisi var. İnançlar size e, eğilim vermez. Bir şey yapma yönünde bir e, istek vermez. İsteği veren şey arzudur. Eğer sizin o şeyi yapmak yönünde ya da o yönde davranmak yönünde bir arzunuz yoksa şayet e, siz hiçbir şekilde o şeyi yapmak yönünde motive olamazsınız diyor. Yani arzu yoksa motivasyon yoktur diyor. Sadece inanç size motivasyon vermek için bir miktar, bir gıdım bile olsa motivasyon vermek için e, yeterli değildir diyor bu görüş. E, ve eğer bu görüş doğruysa ne olduğunu şöyle anlatayım. Şimdi ben diyordum ya, Tanrı e, ahlaken bir takım gerekçelere sahip olup iyi olma yönünde eğilim gösterir diyordum. Ama eğer gerekçeler, sahip olduğunuz gerekçeler ve inançlar siz o yönde arzu e, duymadığınız zaman sizi motive edemiyorsa, dışsalcıların söylediği üzere, e, bu durumda Tanrı da e, o inançlara sahip olsa bile e, iyi olma yönünde motive olan bir varlık olmayabilirdi sanki. Eğer bu mümkünse, yani dışsalcılık doğruysa e, şey konusunda, e, motivasyon konusunda, e, o zaman şu durum ortaya çıkıyor. Tanrı e, büyük ihtimalle muhtem ya da en azından bir ihtimal ahlaken doğru inançlara sahiptir sonucu çıkıyor. Çünkü e, düşünen bir varlık olarak e, rasyonel bir varlık olduğu için ahlaki gerekçeleri kavrayabiliyor, bunları düşünebiliyor ve bunlarla ilgili sonuçlara varabiliyor. Yani Tanrı'nın doğru ahlaki inançlara sahip olma ihtimali en azından nispeten daha yüksek. Ancak Tanrı'nın arzusu yoksa o yönde ya da kötülük yönünde arzusu varsa o durumda Tanrı kötü olacak ya da iyilik yönünde arzusu varsa iyi olacak. E, bu yüzden e, doğru inançlara Tanrı'nın ahlaki konularda sahip olma ihtimali yükselirken söz konusu argümanda iyi bir Tanrı olma ihtimali yükselmiyor. Eğer motivasyon konusunda dışsalcılık doğruysa. E, bu durumda da şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Her ne kadar bir miktar e, antiteistik argümanlar e, teizmin olasılığını düşürse de, çünkü iyi bir Tanrı'nın olasılığını düşürüyor. Ama iyi bir Tanrı çok olası değilse e, motivasyon dışsalcılığı yüzünden, bu durumda iyi, iyi, iyi bir Tanrı çok muhtemel olmadığı için olasılık düşüşü Tanrı konusunda daha az yaşanıyor. E, çünkü e, Tanrı'nın iyi olma olasılığı daha az motivasyon konusunda dışsalcılığa göre, eğer bu görüş doğruysa.
O halde şöyle oluyor. E, olasılık azalışı daha az oluyor ve daha az olduğu için de bize naturalizm savunmak için e, yeterli zemini belki veremeyebiliyor. Tanrı'nın iyi olma ihtimali çok yüksek olsaydı söz konusu antiteistik argümanlar gerçekten ciddi bir zemin verebilirdi bize sırf naturalizm savunmak için ya da Tanrı'nın yokluğunu en azından savunmak için. Ama eğer böyle değilse, iyi bir Tanrı'nın ihtimali e, görece diğer Tanrı tasavvurlarıyla aynıysa o zaman olasılık artışı az olduğu için e, bizim naturalist olmamız yönünde güçlü gerekçelerimiz olmayabilirdi. Eğer naturalizm lehinde başka argümanlarımız yoksa. Yani o yüzden ben şunu söylüyorum özet olarak. Naturalizmin doğru olma, e, nasıl diyeyim? Naturalizmin antiteistik argümanlarla savunulabilir olup olmama e, durumu şeye bağlı tamamen. Tanrı'nın iyi olup olmamasına. Eğer ta- ya da Tanrı'nın iyi olmasının da, çok daha muhtemel olup olmamasına. Eğer Tanrı'nın çok daha iyi olması muhtemelse, e, özellikle e, motivasyon konusundaki içselcilik nedeniyle, bu durumda antiteistik argümanlar çok ciddi düşürürdü sanki Tanrı'nın var olma olasılığını. Ama eğer motivasyon konusunda içselcilik doğru değilse e, ve e, Tanrı'nın iyi olma ihtimali de dolayısıyla çok çok fazla yüksek değilse şayet, e, eşitse kabaca diğer alternatiflerle, bu durumda e, antiteistik argümanlar naturalizmin olasılığını az bir miktarda arttırmış olacağı için e, antiteistik argümanların tek başına naturalizmi savunmak için yeterli olmaması durumu ortaya çıkacak. Yani e, olasılık azalsa da çok fazla e, azalmadığı için sizin naturalizmi ciddi bir şekilde gerekçelendirmek istiyorsanız e, farklı argümanlara, naturalizm lehinde daha böyle pozitif argümanlara ihtiyacınız doğuyor yani. Olasılık fazla düşmediği için. Özetle antiteistik argümanlar ve naturalizmin bağlantısı bu şekilde.